Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoda geçen videoda da bahsetmiş olduğum Bitcoin analiz edeceğim. Bitcoin'i ben yaklaşık 2 hafta önce analiz ettiğimde 60-65 bin dolar arası seviyelere hedef vermiştim. Video YouTube'da kayıtlı. Birkaç video öncesine sarabilirsiniz. Girip bakabilirsiniz. Şu şekilde trend robotumuz da bu şekilde alım ve satım sinyallerini bize söylüyor. Trend robotumuz da şöyle açtığımızda bakabiliyoruz. Şu an için trade robotumuz, şu trendi kapatalım. Trade robotumuz ufak bir alım vermiş durumda. Bu verdiği alım şu üst direnç seviyesi, şu direnç seviyesi 59 bin lira kadar devam edebilir. Bu direnç seviyesi kırıldığında hedefimiz 66 bin dolar seviyeleri. İlk önce 64 bin, sonrasında 66 bin dolar seviyeleri hedefimiz. Kırılmadığı takdirde, altında kaldığı takdirde şöyle trend robotumuzun satım zaten genel trend satım yönlü. Şöyle söyleyeyim, 59 binin altında kaldığı sürece Bitcoin'in 50 bin dolarları görmesi çok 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 muhtemel. Tabi bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle benim kendi analizlerimdir. Şöyle trend robotumuzu kapattığımız zaman genel bazda değil de kısa vadeli para girişinde baktığımızda hisseye bir miktar para girişi var ve 59 bin direncinin test edileceğini düşünüyorum. Test edilmediği takdirde zaten trendimiz aşağı yönlü, orada test edip aşağı yönlü devam eder. Dediğim gibi 59 bin bandının altında kaldığı sürece Bitcoin 50 bin dolarları, hatta 50 bin dolarları değil 48 bin dolarlara kadar sarkma yapabilir. Yalnız 50 bin dolarların destek alacaktır. 59 bin direncini geçmediği sürece. Geçtiği takdirde de 64-66 bin bantları üst destek seviyesi olacaktır. Bitcoin'de görüşlerim bu şekilde. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenin ki videoyu daha çok kişilere ulaşabilirim. Daha çok kitlelere ulaşabilelim. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.